İsmim Hakan ÖZER. Ço- bir çoban olarak Antalya'da yaşıyorum.
Hakan Bey,
Çobansam'ın kültürünü Antalya'da da Fethi ve Seydikemerler Derneği Başkan Yardımcısı olarak devam ettirmekteyim. Şimdi ilk defa böyle büyük bir şenlik organizasyonunda görev aldık. Elimizi taşın altına soktuk. Çobansam'ın şenliği yapılacak dendi. En başta biz koştuk.
bize bu şenliğin amacı nedir? Neden yapılıyor? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Şenliğimiz yüzyıllar boyu süren Çobansa Köyü'nün devecik, ağamencik kültürünü yaşatmak üzere genelde birlik beraberlik ortamımız, bir kültür kervanımızı devam ettirmek üzere şenliğimizi düzenlemekteyiz. Şu süreçte su sorunumuz var. Köyümüzün su sorunu var. İnşallah Muğla Büyükşehir Belediye'miz ile e, istişare ederek, D S İ yetkilerimizle istişare ederek e, Çobansamızın gölet projemizi hayata geçirerek gerekli su sıkıntısını ortadan kaldıracağız.